Yapılan bir araştırmaya göre deniz süngeri hayvanı nesli tükenmek üzere olan hayvanlardan biri. Bunun temel sebeplerinden biri trollerle birlikte avlanılması. Biz bunu bazı aktör arkadaşlarla konuştuk ama çoğu bu konu hakkında konuşmak istemiyor. Ürünü karalama olmasın diye. Ama aslında bu bir gerçek. Gerek denizin kirli olması, gerek trollerle birlikte avlanılması sebebiyle deniz süngeri nesli tükenmek üzere olan hayvanlardan biri. Biz bu konuyla ilgili bazı araştırmalar yaptık. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Ufak bir sorum olacaktı.
Tabii.
Deniz süngerinin olduğu hakkında bir fikriniz var mı acaba?
Yok, hiçbir fikrim yok.
Deniz süngeri aslında nesli tükenmekte olan bir hayvandır.
Hayvan mı?
Evet. Aslında soluk alıp verebiliyor ama hiçbir organı yok. Hiçbir organı olmamasına rağmen soluk alıp verdiği için bir hayvan sayılıyor. Ve bu hayvan denizi temizleme özelliğine sahip.
Bu etkenlere rağmen hala satışı yasal mı?
Evet, hem satış hem de avlanması hala yasal ve biz bu şekilde aslında kâr ettiğimizi düşünerek hem doğaya hem de kendimize zarar etmiş oluyoruz. Umarım bilgilenmişsinizdir ve bu bilgilerinizi tanıdıklarınızla paylaşırsınız.
Teşekkürler bilgilendirme için.
İyi günler.
İyi günler.